Rishi? Rishi sen. Kalbim. Onu burada hissedebiliyorum. Buraya gelmiş gibi. Ama nerede? Görünürde yok. Bu yüzük. Rishi. Rishi bu. Tanrım. Rishi orada. Balvinder'in yerinde oturuyor ama nasıl? Kamli de gelin. Tanrım, burada neler oluyor?
Lakshmi burada, yanımda oturuyor ama hiçbir şey hissetmiyorum.
Tanrım, bu saçmalık bitsin artık. Lakshmi'den sonsuza dek kurtulayım. Bir daha hiç görmeyeyim.
Umarım Lakshmi bir an önce evlenir. Oğlumun hayatından çıkıp gitsin. Yani ikinizin de hayatından gitsin.
Eğer bu Rishi ise Balvinder nerede? Rishi neden burada? Rishi bunu neden yaptı?
Şimdi düğümü atıyoruz.
Evet.
Balu, elini ver.
Hayır hayır, bu Lakshmi değil, hayır. Yoksa hissederdim. Bu kesinlikle Lakshmi değil.
Tanrım, bu evlilik için senden bereket diliyoruz.
Sen niye bu kadar mutlusun?
Her şey plana göre gidiyor. Her şey yolunda gidiyor. Her şey mükemmel. Plana uygun yani. Mükemmel.
Planımızı biliyor musun?
Tabii ki.
Balvinder'in evlenmek üzere olduğu kişinin ablam değil Kamli olduğunu biliyorsun yani, öyle mi? Ne oldu Ayuş?
Hayır. Ne oldu buna böyle?
Kamli. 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 Kamli neden Kamli? Neden? Neden Kamli deyip duruyorsun?
Çünkü burada şu anda Balvinder'in yanında. Kamli orada işte, bak orada oturuyor.
Bu felaket. Bir hata yaptık. Her şey mahvoldu. Her şey mahvoldu. Rishi abim, Rishi abim, Rishi abim felaket oldu.
Ama Ayuş ne oluyor?
Hayır.
Söylesene.
Sorun nedir? Plan bu değil miydi?
Kim söyledi bunu size? Bu kim planladı? Bana plandan bahsedilmedi. Planı kim yaptı? Kim yaptı? Ben mi yaptım? Nasıl söylemezsin? Oradaki Balvinder değil. Balvinder değil. Rishi abim o. Rishi abim. Kamli'nin yanında oturuyor. Şimdi anladınız mı?
Aman tanrım, hayır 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 hayır, olamaz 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 olamaz.
Aman tanrım.
Hayır hayır hayır.
Ama neden?
Olamaz, nasıl?
Nasıl olur? Hayır, sen bir odunsun.
Ben mi?
Her şeyi berbat ettik, her şeyi bitirdik biz.
Ben de öyle dedim. Her şeyi berbat ettik. Şimdi ne yapabiliriz? Ne olacak?
Hayır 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 Ayuş, Ayuş bir şeyler yap, ne pahasına olursa olsun düğünü
Bekle bekle.
Ne
Yani
durdur lütfen.
yapacağız?
şimdi Kamli ve Rishi mi evlenecek? Hayır hayır hayır.
Evet, öyle bir şey olmamalı.
Hayır hayır hayır, olamaz. Bir
Olmaz
Hayır, hayır.
şeyler yapmalıyız, bir şeyler yapmalıyız.
olmaz olmaz.
Ne yapacağız
Bir şeyler yapacağız
Ben yapacağım.
ablam?
ablam. Ne yapacağız ablam?
Ben yapacağım. Bir şey yapacağım.
Ablam, fikir fikir.
Ben ne yapacağım?
Ne yapacağız?
Ablamı çağıralım, ablamı çağıralım. Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi hadi.
Evet. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk olun. Ben de Rishi abimi arayacağım. Abime bak ya. Ne işin var senin orada?
Tanrım. Şalo? Hayır.
Buldun mu? Hayır hayır.
Oraya bakalım.
Ha evet, gel hadi.
Hiç haberin yok. Yanında oturduğun kişi Kamli. Telefonunu aç. Aman tanrım. Ya düğün duracak ya da mahvolacağız. Bu felaketi önlemeliyim. Ne yapsam, ne yapsam? Bunu kimseye söyleyemem ki. Çünkü bunu kimse öğrenmemeli. Anneanne, dayı, yenge, abim için ne düşünürler? Yengem ne düşünür? Abim damat olarak burada. Yengemle bir evlenebilse her şey yoluna girerdi. Ben şimdi ne yapacağım?
Abim gözümün önünde başkasıyla evleniyor. Tanrım kurtar onu.
Ne olursa olsun onu bulacağız.
Lütfen, lütfen. Ne oluyor? Ne yaptın? Stresimi görmüyor musun? Ne yapıyorsun? Önüne baksana.
Sen tam bir ahmaksın. Daha dikkatli olsaydın bunlar zaten olmazdı. Eniştem de Kami ile evlenmezdi.
Ben
Şalu abla, ablam.
Abla gel hadi.
mi yaptım? Ben mi yaptım?
Abla, abla, abla.
Abla, başımız dert.
Biz her şeyi berbat ettik abla.
Tamam biliyorum. Oradaki Rishi.
Sen biliyorsun.
Nasıl? Evet, Rishi olduğunu biliyorum. Yani yüzüğü vardı. Az önce parmağındaki yüzüğü gördüm. Yani biliyorum. Ama Rishi'nin burada ne işi var? Neden buraya geldi? Çünkü ben ne güzel Kamli'yi Balvinder'le evlendiriyordum. O gelip her şeyi berbat etti işte.
Her şey berbat oldu. Şimdi turlar başlayacak. Dönüş sırasında bir şekilde olay çıkartıp düğünü durdurmayı düşünüyorum. Sadece Lakshmi'ye engel olabilmek için Balvinder'in yerine oturdum, o kadar. Benim amacım Lakshmi ile evlenmek değil, onun Balvinder'le evlenmesini engellemek. Peki şimdi ne yapacağım?
Ne oluyor?
Vay canına Rishi abi, işte benim abim. Durumu anladın yani. Yanındakinin yengem olmadığını biliyorsun. Balvinder'in müstakbel karısı o. İşte budur.
Tanrım, abla peki şimdi ne yapacağız?
Ben de onu düşünüyorum. Onu oradan çıkarmalıyım.
Ha, bir fikrim var.
Nedir?
Bak.
Söyle, söyle, söyle.
Da şimdi eniştem damat kılığında orada oturuyor değil mi?
Evet.
Sen de gelin olarak onun yanına otur. Böylece tekrar evlenirsiniz, bir araya gelirsiniz. Her şey mükemmel olur değil mi? Ha? Ne dersin?
Şalu, aklını mı kaçırdın? Olmaz. Kamli'yi düşünmek zorundayız.
Evet abla ama ablamın dediği doğru aslında. Bak şöyle düşün. Eniştem orada damat olarak duruyor. Bunun anlamı ne? Demek ki senin evlenmek istiyor. Düşünsene.
Aynen öyle.
İyi ama siz ikiniz de aklınızı mı kaçırdınız? Ben kendi evliliğimi düşünmüyorum. Şu anda Kamli ile Balvinder'in evliliğini düşünmek zorundayız. Çünkü Kamli hakkı olanı almalı. Ve eğer Balvinder bugün Kamli ile evlenmezse onlar asla evlenemezler. Bugün ne olursa olsun Balvinder'le Kamli evlenmeli.
Ha, ne oluyor?
Eğer konuşursam herkes Kamli olduğumu öğrenir. Sessiz kalmalıyım.
Ne o? Neden ayağa kalktın? Ne oldu?
Ben Kamli'ye onu Balvinder'le evlendireceğime dair söz verdim. Ve sözümü kesinlikle yerine getireceğim.
Ne oluyor? Kulakların duymuyor mu? Sana soruyorum. Cevap verecek misin? Ne oldu? Neler oluyor peder?
Giysisine böcek girdi galiba.
Ne? Böcek mi?
İkiniz hemen gitmelisiniz. Eğer biri benimle konuştuğunuzu görürse ve benden şüphelenirse çok kötü olur. Kamli'nin başı büyük derde girer. Kimse onu bilmemeli. Kamli'yi kimse öğrenmemeli. Tamam mı? Lütfen gidin.
Ama abla...
Uzatma Şalu. Hadi gidin artık. Hadi gidin. Neden geldin Rishi? Bunu yapmana ne gerek vardı? Beni kandırarak mı evlenecektin? Hem Malişka'yı hem beni kandıracaktı.
Burada neler oluyor? Balvinder neden birden kaşınmaya başladı? Bir sorun mu var acaba?
Yine bir sorun var. Düğün yine durdu.
Aynen öyle anne. Tanrı bu düğünün gerçekleşmesini istemiyor. Öyle değil mi?
Hayır, olamaz. Bugün Tanrı benim yanımda olmalı. Bu düğün gerçekleşmeli.
Kahretsin. Abim gelin odasına gitti. Balvinder'in adamlarına engel olmalıyım. Yoksa ifşa olacağız.
Lakshmi nereye gitti böyle? Yanımdaki Lakshmi değildi. Demek ki burada değil. Hayır. Ama nerede? Tanrım. Ben sen de kimsin? Evet.
ये फितूर मेरा लाया मुझको है तेरे करीब, ये फितूर मेरा रहमत तेरी, ये फितूर मेरा मैंने बदला रे मेरा नसीब, ये फितूर।
Lakshmi? Lakshmi sen... Aa, biliyordum işte. O kızın elini tuttuğumda sen olmadığını anlamıştım. Biliyordum evet. Bu Lakshmi değil demiştim. Haklıymışım. Bak buradasın işte.
Rishi, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada?
Ben mi ne yapıyorum? Ne yapmışım ki?
Sen neden buradasın? Neden bir damat gibi giyindin? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet ben düşündüm ki.
Sen ne düşündün Rishi?
Ben buraya gelirsem eğer sen...
Ne dinliyorum. Neden damatlık giydin onu söyle.
Evet doğru giydim çünkü ben...
Benimle evlenmek istiyordun.
Evet.
Hayır. Hayır. Affedersin. Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle değil Lakshmi. Ben geldim çünkü evlenme diye. Balvinder'le evlenmeni istemedim. Bu yüzden düğün sırasında sizi rahatsız etmeyi planladım. Düğün bir gün ertelenecekti.
Peki yarın?
Yarın olunca bakardık. Yarın için bir plan düşünürdüm. Kafam çalışıyor benim. Çok akıllıyımdır. Bir şeyler düşünürdüm. Balvinder'le evlenmene izin vermezdim, tamam mı?
Ama ben Kamli ile Balvinder'i evlendirecektim. Şimdi evlenmeyecekler çünkü sen her şeyi berbat ettin.
Sen evlenmiyor muydun? Sen... Yani ben Balvinder'le evleneceğini sanıyordum. Yani bu planını bana söylemeliydin. Haberim yoktu ki. Ben de buraya geldim. Evlenmene izin vermemek için geldim işte. Bana söyleseydin yine gelirdim ve sana yardım ederdim.
Neden? Sana neden söyleyecektim ki? Neden? Buraya damat olarak geleceğinden haberin var mıydı? Gelip Balvinder'in yerine geçmişsin. Her zaman aklına eseni yapıyorsun.
Aklıma eseni yapmıyorum ben. Hiçbir şeyi öyle yapmıyorum. Ben hep seni dinliyorum. Hep senin dediğini yapıyorum. Yani bu dünyada aklına eseni yapan biri varsa o da sensin. Balvinder'le evlenmek kimin kararıydı söyler misin ha? Senindi değil mi?
Öyle mi? Balvinder'in yerine senin geçmen de benim istediğim bir şey miydi? Yine benim fikrim miydi?
Hayır, o benim fikrimdi. Ama bunu neden yaptım? Neden söyle, düşün. Neden yaptım? Bir hata yüzünden. Kimin hatasıydı? Senin hatandı. Her şeyi senin yüzünden yaptım.
Benim hatam mı?
Evet.
Benim hatam mı? Unut gitsin Rishi. Şu anda böyle şeyler konuşmak için vaktim yok. Kamli ile Balvinder'in evlenmesi çok önemli. Balvinder onu kandırdı. Kamli'yi aşık etti ve o şimdi hamile. Bir çocuk bekliyor. Yani eğer şu anda evlenmezlerse onları evlendirmek çok önemliydi. Ama sen geldin ve şimdi nasıl evlenecekler?
Evlenirler.
Ne?
Evlenecekler. Balvinder ve Kamli.
Nasıl olacak?
Ben varım. Ve sen de yanımdasın. İkimiz bir araya geldiğimizde hiçbir şey imkansız değildir, tamam mı? Hiçbir şeyin imkansız olduğuna inanmıyorum. Hı. Merak etme, ben varım. Her şey hallolur.
Şimdi sen üstünü çıkar.
Şimdi mi? Burada mı? Hayır. Burada olmaz.
Rishi, sen üstündekileri Balvinder'e giydir.
Aa, öyle desene. Üstümdekileri çıkartıp Balvinder'e giydireceğim. Sen öyle demedin, çıkar dedin. Ben de sandım ki başka bir şey diyorsun.
Sen ukalalık yapma bana. Ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Hayır, bilmiyordum. Bilseydim böyle söylemezdim. Bana üzerimi çıkar dediğini sandım.
Rishi lütfen. Şu anda çok gerginim. Şu kıyafeti bir an önce çıkar, başka bir şey giy hadi.
Tamam, ben hemen çıkarıyorum. Yani üstümü değiştiriyorum. Üzerimi değişeyim. Balvinder'in giydiği her şey kokuyor.
Rishi bir dakika.
Ne bir dakika, bana dedin ki üstünü çıkar, yani değiştir. Planımı değiştim.
Tamam çıkar hadi, yani üstünü değiştir.
Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.